Serenay Sarıkaya bir Temmuz bin dokuz yüz doksan bir yılında Antalya'da dünyaya geldi. Çocukluk yıllarını Antalya'da geçiren oyuncu, lise eğitimini Antalya Saime Salih Konca Lisesi'nde tamamladı. Üniversite eğitimini ise yurt dışında tamamlamak istedi ancak başarılı olamadı. Çocukken oyuncu olmayı düşünmeyen Sarıkaya modellik yapmak istiyordu. Uzun süre voleybol oynadı ve bir dönem basketbolla ilgilendi. İlerleyen yıllarda annesinin oyunculuk yapmak istediğini söylemesi üzerine annesiyle beraber İstanbul'a taşındılar. Ayrıca bir süre tenis oynayan Sarıkaya oyunculuk kariyeri öncesinde Latin danslarıyla da ilgilendi. on beş yaşındayken Çek Cumhuriyeti'nde düzenlenen Avrupa Gençler Güzellik Yarışması'na katılan Sarıkaya, yarışmada jüri özel ödülünü almasının ardından dikkatleri üzerine çekmeye başladı. İlk oyunculuk deneyimini iki bin altı yılında Şaşkın filmiyle kazanan Serenay Sarıkaya, iki bin sekiz yılında ise Plajda adlı filmde rol aldı. Aynı yıl Sinan Çetin'in projesi olan Limon Ağacı adlı dizide Peri karakterini canlandırdı. Bu rol aynı zamanda oyuncunun ilk başrolü oldu. Dizinin sona ermesinin ardından Oktay Kaynarca'nın başrolünü üstlendiği Adanalı dizisinde rol almaya başladı. iki bin on yılında düzenlenen Miss Turkey Güzellik Yarışması'nda Gizem Memiç'in ardından ikinci oldu. Bu yarışmada aldığı dereceyle Türkiye'yi Miss Universe yarışmasında temsil etmeye hak kazandı. Aynı yıl Tolgahan Sayışman ile başrollerini paylaştıkları Lale Devri adlı dizide rol aldı. Oyuncu, çekimlerin iki bin on üç yılının Mayıs ayında başlayan Behzat Ç. Bir Ankara Polisiyesi isimli dizinin ikinci sinema filmi olan Behzat Ç. Ankara Yanıyor filminde Melisa karakterini canlandırdı. Amerikan yapımı bir diziden uyarlanan Medcezir dizisinde Çağatay Ulusoy ile birlikte başrolde yer aldı. Senaryosu Ece Yörenç tarafından yazılan ve Ali Bilgin tarafından yönetilen dizide Mira Beylice karakterini canlandırdı. Oyuncu bu rolle iki yıl üst üste Altın Kelebek'te en iyi kadın oyuncu ödülünü aldı. iki bin on dört yılında Medcezir'de birlikte rol aldığı Hazar Ergüçlü ile birlikte bir şampuan markasının reklam yüzü oldu. iki bin on beş yılında ise yine bir giyim markasının reklamı için Kerem Bürsin ile birlikte kamera karşısına geçti. Sarıkaya ve Bürsin'in birlikte şarkıda söylediği reklam filmi izleyiciler tarafından oldukça beğenildi. İki oyuncunun çekimlerde başlayan birlikteliği hala devam etmektedir. Oyuncu iki bin on altı yılında ise usta oyuncu Nejat İşler ile İkimizin Yerine adlı sinema filminde başrol oynamıştır.
Bir taşra kasabasında ailesinin dayattığı hayata sıkışıp kalmış genç Çiçek ile kasabaya gelen gizemli edebiyat öğretmeni Doğan'ın aşk hikayesinin anlatıldığı film yirmi bir Ekim'de vizyona girecektir.